Coryluscolurna'nın hasatındayız. Diğer kültür çeşitleri gibi böyle dallar eğilerek toplanabilir ya da ağaca sırık vurularak, ama bu tavsiye etmiyoruz ama geleneksel olarak bu bölgede sırık vurularak hasat ediliyor. Yine diğer sarsıcı makinelerden yararlanılabilir. Bu genç ağaçlar için tabii büyük kalın gövdeli ağaçlar için sarsıcı çok önemli zor olur. Dolayısıyla kendiliğinden yerlere rahatlıkla dökülüyor bu fındıklar hasat olumunda. Zaten köylüler büyük ağaçlara çıkamadığı için ve köy nüfusu da oldukça azaldığı için yaşlı insanlar var köylerde. Genellikle yerlere dökülen fındıkları topluyorlar ve pazarlıyorlar. Bu bölgede makineli tarım yok, hasat harman makineleri yok. Geleneksel elle toplama ve ayıklama işlemi devam ediyor. Ticari olarak çok sayılamaz bu işler.